Selam arkadaşlar. Bugün Ankara'ya gidiyoruz. Şu anda yola çıktık. Yok, yola çıkalı yarım saat falan oldu. Erzurum'a gelmek üzereyiz.
Yarım saat.
<laughs> Tam yarım saat olmadı. 2 saat falan oldu galiba. Annemlere sürpriz yapacağız. Sürpriz yapma fikri Ozan'ındı. Madem haberleri yok o zaman söylemeyelim dedi. Bilmiyorum, ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Normalde hep haberli bir şekilde gidiyordum. Annemle babam bekliyor oluyordu. Bizi 12 saatlik bir yolculuk bekliyor.
Kar hazır inme saçlarıma.
Red Bull. Gece yolculuğu için birebir.
Beklemedim ki, beklemedim.
Senin uykun açıldı mı?
Benim uykum yok.
Geçsin ömrümün yaz baharı.
Gece hiç uyumadım çünkü.
İstemedim ki, istemedim.
Ama heyecandan değil.
Ya onu diyecektim. Sen niye uyumadın? Ben de biraz az uyudum ya gece.
Vallahi stresten ya, heyecandan değil. Plan yapıyorum. Kafamda çok plan var şu an.
Bu arada Ozan uyuyordu. Uyuyakalmıştı. Ben ondan sonra onu uyandırdım. Sabah duş alma, gece duş al diye. Uyandı ama böyle hani bir saat uyumuş gibi falandı. Sonra <laughs> uyandı, duşunu aldı, sonra yok. Gece hiç uyumadı.
Hiç uyumadım, hiç.
Ve yani bugün yola çıktık.
Hatta gece bir ara çok acıktım.
Aa, gerçekten mi?
Kazındı midem var ya. Sanki 2 gündür yemek yemiyorum gibi oldu.
Biz dün ne yedik?
Tavuk pilav yedim ben, sen karnabahar yedin.
Evet. Benim acıkmam lazım aslında. <laughs>
Sonra neyse dedim hani sabah yerim falan yatarım diye. Ondan sonra yok. Başım çok ağrıdı. Allah'tan geçti.
Ya iyi bak. Sonra sabah 6.30'da kalktık ikimiz de. Ben biraz eşyaları hazırladım.
Tenini ona sunduysan, beni de onunla unuttuysan, söyle öleyim ya.
Adı ne? Sultan sofrası. Çok özledim Sivas köftesini. Bakalım aynı tadı var mı geçmiştekiyle. Şöyle bir göstermek istiyorum bunu. Gerçekten farklı. Kokusu bile farklı yani. Değil mi? Çok soğuk. Arkadaşlar şu an saat 2'yi çeyrek geçiyor galiba ve Yozgat'ta durduk. Çay aldım. Bu çayın şu kadarı titremekten döküldü. Soğuktan titredim resmen. Arkadaşlar biz 1,5 saat falan Yozgat'a gelmeden uyuduk. 1,5 saat. 1,5 saat uyuduk da denemez aslında. Sen uyudun mu?
Gözlerimizi kapattı sadece.
Ha, gözlerimizi kapatıp ikimiz uyuyormuş gibi yaptık falan.
Üşüdük ki bir anda nasıl şey soğudu ya.
Evet, soğudu ve soğuktan da uyuyamadık aslında. Arabayı bayağı ısıtmıştık gerçi ama sonrasında neyse işte böyle böyle geçti. O yüzden biraz vakit kaybettik. Şu an saat 3.30 mu aşkım? 2.30 mu?
3, tam 2, 3,
Ha, tam 3.30 şu an saat. O yüzden birazcık geciktik ama önemli değil.
3.30 şu an.
100 kilometremiz var Ankara'ya. Yolculuğumuz nasıl geçti derseniz, önce benim başım ağrıyordu.
Sonra bir ara yağmur yağdı. Ben hiçbir şey göremedim. Sivas'a kadar yol çok iyi değildi. Sivas'tan sonra iyi oldu. Sonra biraz kavga dövüş de geçti. <laughs> 12 saat sonra sürekli yan yana konuşup sohbet edince biraz kavga da edebiliyorsunuz aslında. Kaldırdım ya. Kaldırabilmiştim yani.
Ben de bir güç sarf edeyim dedim. Nasıl baktın sen?
Arkadaşlar saat şu an 4:46. Ankara sessiz gelmiş bulunmaktayız. Annemler uyuyor. Hadi gidelim.
Yaptıktan mı?
<laughs> Kapıyı bile açmışım. Biz geldik.
Bak ya, ikiniz de geldiniz ha. Hoş geldiniz.
Koş.
Hoş geldiniz.
Geldik.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bir şey olmaz. Kaşka ne yapıyorsun sen orada? Bildiğin oturuyor ya. Günaydın arkadaşlar. Bugün çok güzel bir sabah çünkü Ankara'da uyandım. Evimizde çok mutluyum. Annemlerle kahvaltı yapacağız. Annem, babam, ben ve Ozi. Size onlarla tanıştıracağım aslında. Annem içinden geçiriyormuş keşke gelseler ya da biz mi gitsek falan. Resmen üstüne denk gelmiş oldu. Bugün de ağladı birazcık böyle mutluluktan.
Doktor bile sadece simidin yarısını haftada bir kere yarısını yiyebilirsin.
Öyle mi dedi diyetisyen?
Söyledi.
İçi simit yoktu, yeni geldi.
Ekmek hiç yok mu?
Ha,
Hı.
Ekmek çok az.
geçen hafta mı başladın?
Birer dilim.
Geçen hafta.
Artık ben de uyuyacağım buraya.
Hadi inşallah ya valla. Çok iyi olur ha sabah.
Sen de mi baba girdin diyete?
Evet, ben de artık.
<laughs> Senin yaşın kaç çıktı?
Benim 56. 2 yaş.
Oh.
54 iken 56 çıktı.
Benim
Öyle mi? Yakın çıkmış
Ben
9-10 yaş fazla.
senin.
yakında o diyet yaparsam 50'ye düşerim.
50, 59 dedi bana. Şey 50, 59 dedi.
Ha.
52 mi 59 mu?
59.
59.
Hmm.
Kaç yaş fazlayım?
Bayağı. <laughs> Sen çok küçüksün çünkü normalde.
13 yaş fazlayım.
Vücut yapısı olarak mı
Evet ama çok güzelsin.
Ya, teşekkür ederim.
fazla çıkıyor?
<laughs>
O senin güzel gülüşün.
Yoksa yağ oranına göre mi?
Yağ oranına göre diyor büyük ihtimal.
Bu benim mi?
Hı hı, evet.
Bunu bir göstermek istiyorum gerçekten.
Senin tereyağlı simiti konuştuk 5 dakika zaten.
Adam en sonunda
Ha.
Yiyeceğim, yemeyeceğim, yiyeceğim. <laughs>
Ya.
dedi bak bu kadar vakitte mi size ayırdım? Evet, tereyağlısı bitti, bir türlü geçemiyoruz başka yere.
Yiyen mi dedi? Hmm.
Uyardı bize.
Buraya mı gittiniz sen?
Tereyağlı simit yerine şunu mu önerdi diyetisyen yani?
Değil.
Tabii haftada bir yarım simit dedi.
Ankara simidi.
Haftada bir.
Hafta sonu yersin sen de o zaman.
İşte senin için bu seferlik böyle yedim.
Ya.
Düşünce bazlı nasıl değiştiğini anlatır mısın? Demin onu anlatıyordun da biz de öğrenelim.
Hayır, ben öyle bir şey demedim ki.
Düşünce bazda nasıl, düşünce bazlı değişip kendini değiştirememek nasıl oluyor?
<laughs> Ha.
Hı.
Bana bunu açıklar mısın?
Uygula.
Bak düşünce bazında değişiyor
Ha.
Ama yaşantıya
ama kendisi huy yaşantı olarak değişemiyor. Bu ne demek?
Aa,
Hadi.
çünkü iki tür var.
nasıl oluyor? Hı.
Birisi düşünsel hayat, birisi yaşamsal hayat.
Hı.
Benim düşünce bazında o zihnimdeki fikirler değişik ama
Okey, bir dur orada.
Hı.
Bir dakika.
aynısı yaşantı ayrı bir şey.
Hı.
İnsanın düşüncesi yaşantısını yönlendirmez mi?
Ne anladım ben bundan? O zaman fikrini de değiştirme, yaşantın değişmiyorsa.
<laughs>
Ne anlayayım ki o zaman ben bundan şimdi, değil mi?
Evet.
Mantıken düşünsene. O zaman fikrini de değiştirme, yaşamını etki etmiyorsa. Demek ki senin fikrin de değişmiyor aslında. Anladın mı?
Öyle mi dersin?
Sen değiştim zannediyorsun.
Biz de bilimsel tartışmalar.
Sonuç buna, ama sonuç buna varmadı mı şu an?
Bilimsel. <laughs> Ne diyorsun babacığım bu işe?
Söylediğim buna vardı. Bunun üstüne tartışın bence seminerlerinizde. Vahit Bey.
Tamam.
Ben düşünmesini yapıyorum, siz de yaşayın yani.
Biz görmedikten sonra sen de düşünceni biz hissiyatla mı okuyacağız? Biz sen de göreceğiz ki sonuçlarını, diyeceğiz ki.
Dinleyeceksin.
Babam düşünce eğitimi üstüne bayağı bir çalıştı geçmişte de, o yüzden şu an bu tartışma yapıyor.
Daha devam ediyor yoksa. Bitmedi, o bitmeyecek.
Bitmedi mi? Bitmezmiş zaten düşünce eğitimi de genel anlamda.
Ha, ben de diyorum ki hayatımda o değişiklikleri görmek istiyorum diyorum. O da diyor ki düşünceler değişir, fikirler. Ama diyor hayatta ne demek istiyorsun yani? Hayatımda nasıl göremiyorum? Görmem gerekmiyor mu?
Mesela bak şeyin örneği.
İşte çok iyi oldu bu düşünce eğitimi, bu bana falan diyordu. Hatırladın mı?
Geçiciymişim. <laughs>
<laughs>
Ya,
Yazık, dişi şey olduğu için morardı burası.
Ay çıkıyor ay, çok kötü.
Evet, yaptırdı dişini.
Daha bu iyi indi. Ama dişlerim
Evet, şişi inmiş, sadece morluğu kalmış.
çok güzel olacak olunca bitince.
Evet. Şimdi kahve vakti. Biz kahvaltıdan sonra genelde kahve içeriz.
Bağırsak sorun Birbirlerine o evleri düşün yani.
Annemin salonunu göstermek istiyorum size. Nerede bir uyum var farkındaysanız. O yüzden çok seviyorum.
Allah Allah.
Gel bu tarafa doğru anneciğim. <laughs>
<laughs> Öyle mi hepsi? Nasıl göster? Aa, ben kuşkumu göstereyim. Sesi de çıkmıyor benim kızımın.
Bunu böyle yapınca bak bir şey demiyor bak. Bal bal bal.
Kızımın sesi de çıkmaz benim.
Bal böceği, bal böceği, bal böceği.
Aşkım. Aşkım.
Senle öyle dövüşüyor ya. Bak elle.
Ha, evet evet evet.
<laughs>
Öyle
Bak bak bak.
Ama görmüyor ya ablası.
alıştırdım.
Oy.
Görmediği için direkt savunmadı. Biz süslemeden içemiyoruz, üzgünüz.
Sen ay.
Bu mumları
Ben sade.
Sonra
kendim yaptım.
Ha.
işte biz arabaya koyduk.
Bakalım.
O yüzden değil mi çok hoşuna gitti?
Aynen, çok tatlı.
Böyle acı acı bir korna çalıyor bir adam.
Bana da yaptı bir sürü.
Diğerleri bu kadar güzel olmuyordu.
Bir baktım bana el kol hareket yapıyor ki
Doğru.
Bunlar daha bir güzel oldu.
ben gireyim falan dedi. Niye abi dedim.
Bunlar ilk acemiliğim.
Hı.
İşte onun
Daha da
Mumların büyüklüğü de
benim dükkanım
geliştireceğim.
güzel.
orası ben.
Arkadaşlar ben şimdi ayak sağlığı merkezine geldim. Ayak baş parmağımdaki tırnağımı küçükken çektiler. Ne sebeple çektiklerini hiç bilmiyorum ama bayağı küçüktüm. Sonrasında da yanlış uzadı. Sonra tırnak batması falan oldu. O yüzden tel taktırdım. Kesinlikle tırnak batması olayınız varsa buraya gelebilirsiniz. Adını zaten çektim. Mantar falan varsa ya da ayakla ilgili her türlü ne varsa, düz taban olayı falan hepsini burada yaptırabilirsiniz. Şimdi de Ozan'ın annesi ve ablasına sürpriz yapmaya geldik. Onlar da bizim geldiğimizi bilmiyorlar diye umuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Aynen. Arkadaşlar biz şimdi irmik helvası yapıyoruz. Şöyle gözükebilir.
<laughs> Zehra ben. Eşinin yeğeniyim.
Evet. Ve aralarında evet.
<laughs> 2 yaş var. O zaman senle de bir yaş var aramızda.
Ya o kadar az var mı?
Aa evet.
Biz arkadaş olabiliriz o zaman. <laughs> Şimdi yeğen deyince insana böyle küçük biriymiş gibi geliyor ama bayağı bir yaş yani.
Aynen. 24 yaşındayım aslında.
<laughs> Spor yaptı kendisi. Hep bununla anılıyor <laughs> ailede. Çok zayıfladı. Ama bence çok güzel bir şey.
Aynen.
Yani
Yani herkese tavsiye ederim.
evet.
Sağlıklı beslenmek, sağlıklı bir şekilde spor yapmak. Bir ara sen çok iyi vermiştin, hatırlıyor musun?
Herkesin. Evet, düğünden önce.
Çok güzeldi.
Çok.
Ama dayıma uydun tabii, kilo aldın. <laughs>
Tabii onunla gel istersen onu ben karıştırayım. Bu zaten kendi kendine dursun.
Ah.
Sen yorulma. Evet, o dönem çok çok güzel zayıflamıştım. Bacaklarım. Kızlar diyor ki zaten biz senin eski fotoğraflarında bacaklarına bir baktık diyor, ip incecik diyor. Yani şu an öyle değilim yani.
Ya. Ama dayımın da çok etkisi var.
Sürekli böyle işte.
Aynen.
Abi işte bugün irmik helvası yapsana. Böyle çekiyor benim de, ben de yiyorum falan. Öyle yani. Böyle bir şey. Ya da gel. Çok fazla farklı yapamam ama ben bunu denediğimde en iyi bu tuttu.
Ya.
Şu anda bile bakıyorum bir sürü tarifte başka başka şeyler yazıyor. Bazen sosunu soğuk yapıyorlar. Evet arkadaşlar, şu an Ankara'da Altınköy diye bir yere geldik. Yeni annem keşfetti bugün aslında. Böyle bir yer olduğunu bilmiyorduk. Biz de yeni gezeceğiz, göreceğiz. Şu an şu yeşillik çok ilgimizi çekti. Ankara gibi bir yerde yeşilliğin olması muhteşem bir şey.
Böyle bir hayvanat bahçesi var. Şurada tavus kuşu var. Keşke tavus kuşu açsa. Nerede tavus kuşu? Annem ve babam da var. Şurada var galiba. Ha şurada. Tavus.
Ne onun adı?
Göğen. İşte buğdayları tırpanla biçiyorlar.
Ne yapılıyor onunla?
Şunları, bu şeyleri kesiyor. Buğdayları dedemle üstünde binerdim.
Ya.
Böyle. Ona yetiştim yani.
Ay çok değişik bir duygu.
Anıların canlandı.
Tabii ya.
He?
Öküz arabasıymış.
Bu muymuş meşhur öküz arabası?
Sabah.
Sürüyor toprak.
Toprağa gidiyor.
Böyle toprağı kazıyor. Havalandırıyor yani.
Ha.
Aa, daktilo falan var.
Size de vardı değil mi bir ara daktilo?
Okul yasası.
Neymiş? Okula zamanında gel, okuldan çıkınca doğru eve git. <laughs> Eşya ve araçlarını evde, okulda, dershanede unutma.
Ha bak onu fotoğrafını çek.
Okulun önünde çık da satılan yiyeceklerden satın alma.
<laughs> Güzel. Buraya baktın mı?
Sıralar var.
Çoban.
Sobası. Burada öyle işte benim arkadaşımın okulu sobalı. Aynı böyle. Şu haritaları asmışlar.
3A. Ay tebeşirle 3A yazmış.
Aa, dizek. O ne ya öyle?
İşte tahtamız buydu.
İşte müzik dizeği gibi işte bu.
Yerler ne kadar güzel, kayrak taşı. Biz de bahçeyi böyle yapalım.
Köy gibi yapmışlar işte.
Olur. Bizi taş fırında bazlama yapıyor.
Evet. Bu da gerçek bir şey aslında. Vallahi çocuklarınızı da getir.
Aşağıya bak Büşra. Su da var biliyor musun?
Aynen, çok yeşil. Ben çok beğendim. Resmen Sarıkamış'ta gibi hissettim kendimi.
Evet, biz de hasretiz böyle yeşile.
<laughs> Ankara'da yani çoğu yerde yok.
Sen görüyorsun.
Burada atçıklar varmış. Merak ediyordum. Beğendiniz mi burayı?
Güzel. Yıllardır Ankara'da yaşıyoruz. Hiç bilmiyorduk burayı.
Bu kadar,
Yeni keşfettik ve çok hoşumuza gitti.
Şöyle.
Çünkü Ankara'nın böyle yeşilliklere ihtiyacı var. Eymir Gölü var böyle bir.
Aynen, su var, yeşillik var ama burada su yok sadece ama yeşil bayağı fazla.
Evet. Aynen aynen. Yok çok güzel. Değişik bir hava. Havanız değişiyor.
ben bu kadar büyük olacağını tahmin etmemiştim.
Tavsiye ederim. Evet evet.
Ben de küçücük bir yer değil mi?
Evet, büyük.
Evet.
Bir de hep hatıralarım canlandı.
Köy hatıraların.
Dedemle o buğdayı dövenle sürmemiz, yabaları kullanmamız, kağnılar, at arabaları, bunlar hepsini burada
Dedesini hatırladı.
Gördük.
gördük, canlandı.
Sen bayağı bir köy hayatı biliyorsun.
Burası da yemek yeme yerleri. Bayağı bir var yani, konak konak şeklinde yapmışlar. Hamam önüne benzemiş burası birazcık.
Tamam.
Döngeller Konağı diye bir yere geldik. Babamla annem İnegöl köfte yiyecek. Annem patates ve <laughs> pirinç pilavını yemiyor. Ben de içli köfte severim. Böyle bir sürü çeşit var. Aslında kahvaltısı meşhurmuş. Kahvaltısı 2 kişilik 90 liraymış. Onu öğrendik. Öyle genelde kahvaltı yiyorlar. Yani burada diğerlerini pek fazla yemiyorlar. Gerçi sabah saatleri olduğu için ya da kahvaltısı meşhur olduğu için olabilir. Gazi Ordu Evi'ne geldik. Gazi Ordu Evi bizim en sevdiğimiz ordu evi.
Evet.
Babamın özellikle de galiba. Senin de mi?
Benim.
Aynen. Hı. Çünkü yemyeşil her tarafı. Akşam falan bir sürü manzara görüyor. Birazcık da burada gezelim dedik. Hani her seferinde de geliriz zaten. Aa, orada salıncaklar var. Ben onları görmemiştim daha önce.
Tabii canım. Hı hı. Şurada bir piknik yapmıştık hatırlıyor musun?
Resmen buz gibiydi dışarısı. Sarıkamış'tan beterdi yani.
Çay yanına tatlı tarzı bir şey yemektense beraberiz. Meyve yiyelim. Canımlar falan çekti. Onlardan alıp yiyeceğiz. Günaydın arkadaşlar.
Ne videosu?
Bu Honda bayisiyle Miadent diye bir hastane, diş hastanesi bakın. Hatta bunun üstünde bile şu yazıyor. Miadent üst katı. Sadece alt katı Honda'ymış. Neyse biz bunu bilemedik. Bir de o an bir sinirliydik, bir hışımlıydık. <laughs> Hatırlıyor musun? Başka bir şeyler konuşuyorduk aramızda.
Geç kalmıştık bir de.
Biz böyle koştur koştur, neyse bunların ikisinin otoparkı da aynı yerde. Geldik buraya park ettik. Sonra koştur koştur girdik. Sonra gişedeki, işte girişteki danışmadaki kıza dedik ki annem işte ben randevu almıştım, saat 11'de randevum var dedi. Ondan sonra nasıl yani falan diye <laughs> kadın böyle kaldı.
Hani dikiş aldıracağım diye böyle bakıyor.
Sonra dikiş aldıracağım. Aa, siz Miadent'e gelmişsiniz yan tarafta da biz çevremize bir baktık. Her tarafta araba. Biz nasıl fark etmedik girerken?
Tabela oradan gösteriyor. Direkt burayı gösteriyor.
Evet, çok sıkıntı.
Ya bizim hatamız değildi bence.
Aynen, Miadent diyor, okla burayı gösteriyor. Otopark hemen girdik, hemen de koştur koştur gittik yani. Biraz sıkıntı.
Bir de sağ ok yapmaları lazım o zaman.
Bence de böyle kocaman Miadent deyip sağ taraf yapmaları lazım. Neyse öyle yani. Şimdi Ozan'ı almaya gideceğim. Oradan da tekrar annemlerle buluşacağız falan.
Evet.
Evin güzel mi senin? Mutlu musun sen? Orada yatıyor musun sen?
Beklerin aklı benim gemilerde her.
Şimdi İncek'te bir yere geldik. Annem buranın burgerini çok beğenmiş, önerdi. Barbekü.
Keşke.
Neyse artık. Evet arkadaşlar, böyle bir burger.
Neyse dezenfekte edelim.
İçine bakalım. İçi de güzel gibi.
Kendi üretiyor.
Aynen kendileri yapıyor ekmeklerini, etini falan. Onun dışında hijyen olarak da menü zaten burada.
Öyle mi? Kendileri yapıyor.
Dezenfektan da var. Bir sıkıntı yok yani. Bunlar da zaten atılabilir. Kimse de yok burada. Bu arada annem yemiyor. <laughs> Sadece çay içiyor. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Çok yazık bana.
Bir ısırık alsam mı ki?
Yok hayır.
Arkadaşlar Ankamall'e addax açılmış. Ben bilmiyordum. Yeni fark ettim. Çok mutlu oldum. <laughs> Ama çok kalabalıktı. Eşek kadar sıra vardı. Birkaç bir şey seçtim ama alamadım. Sırayı beklemek istemedim.
Ben diş için.
Vallahi çok güzel görünüyor.
Vallahi çok güzel bir şey bu.
Günaydın arkadaşlar. Bugün Ankara'da son günümüz. Kahvaltı yapmaya geldik. Kahvaltıdan sonra da yola çıkacağız. Sarıkamış'a döneceğiz. Hacı Baba diye bir yere geldik. Biz buranın yemeklerini falan çok seviyoruz aslında. Paçanga böreğiyle gözleme aldık. Şu an Sivas'tayız. Saatim 4.30. Biraz yemek molası vereceğiz yine. Sonrasında tekrardan yola devam edeceğiz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.